Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft oynuyoruz ve yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Abi serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yalnız bu... Ne oluyor lan?
Ne oluyor ya?
Bu ne lan?
Geronimo!
Hop!
<laughs>
<laughs> Tunç değil mi lan bu? Tunç!
Adam atladı ya.
Oğlum sendeki bu Geronimo tutkusu nedir Tunç? Ses yok.
Aa, bir daha Geronimo.
<laughs>
Ha, yine tepede spawn oldu herif.
Ulan ya. Oğlum troll adam ya. Beyler hoş geldiniz.
Abi hoş bulduk. Ben dedim zaten.
<laughs>
<laughs>
Oğlum hep Tunç'un yüzünden bak aklımı çeliyor bu Tunç. Şimdi Cem, biz ne yapıyorduk ya en son?
Abi ha.
Möntarlar vardı.
Abi en son şişe şişe geziyorduk.
Aynen şu şişelere bir bakalım abi. <laughs> Yalnız konuşurken bak şu şişelere.
Şu şişelere.
<laughs> Aynen. Tunç.
Su şişesi.
<laughs> Tunç ne haber kardeşim?
<laughs> Abi ne oluyor gözünü seveyim ya.
<laughs> Tunç'u öldürdüm. Aa, ne oluyor lan? Oha. Ne yapıyorsun oğlum? Adam zombi bırakıyor. Aa. Ya oğlum Sinan da buradaymış. Lan.
<laughs>
Ya Allah aşkına adam zombi bırakıyor ya.
Zombi bırakmak. Abi ben şimdi bu şişelerin arasında yol inşa edeceğim.
Evet abi ben de inşa edeyim.
Yo ben edeceğim.
Benim senden neyim eksik? Abi bir dakika bu yalnız şeyler falan var. Koyunlar var. Tamam güzel.
Abi koyun lazım da sen bize bir şey getirebilecek misin be abicim?
<laughs>
Ne oldu?
Ulan Tunç ya.
Yine mi atladı?
<laughs> Bana buraya gidiyor aşağı atlıyor herif ya. Hiçbir şey demeden. Şimdi Cem <laughs> ne yapıyoruz?
Ya bırak ya, takılıyoruz işte. <laughs>
<laughs> Abi millet sapıttı iyice. Dur bakalım ne olacak. Şimdi o zaman Cem, buralara yol yaptığımıza göre efendim abi.
Abi. Abi. Abi.
<laughs> Efendim.
Abi ya!
Efendim Cem. <laughs>
Abi şey, bize şey lazım.
Ne lazım abi?
<laughs>
<laughs> Ne lazım? <laughs> Herkes bir mindfuck geçiriyor arkadaşlar bugün.
Yün lazım.
Yün mü lazım?
Ya git.
Abi o zaman nasıl yapacağız?
Abi bize çok pis yün lazım. Yün lazım değil, ot lazım, ot.
Ot mu lazım?
<laughs> Ya şey ya. Ne bunun adı? Wheat, wheat.
O wheat mi lazım? Abi bir tane var bende.
Buğday ya, buğday.
Tamam tamam. Smoke weed every day. Abi. Tamam toparla abi. Sen şeyi mi çiftleştireceksin?
Tamam. Bunlarla koyunları çiftleştireceğiz.
Tamam. Yalnız abi.
Koyunlar buğday yiyor değil mi?
Aynen. Bizim bu bölümde çok taklı bir olaya girmemiz lazım. Bu arada bu tıpanın içerisinde diamondlar varmış. Arkadaşların söylediğine göre Cem.
Ama zaten bizim insaflı köylümüz var. Ama alırız yani.
Ya alırız, bizde Diamond'dan bol bir şey yok ya.
Aynen, fazla diamond göz çıkarmaz Cem.
Ben bunları... Abi bunlar ot yemiyor ki. Ha yiyormuş, tamam.
Nasıl yemiyor lan? <laughs>
Tamam tamam. Bunlar şimdi çiftleşsinler abi.
Evet abi.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Ne oldu ya?
Ulan Tunç ya. Adam geliyor geliyor abi, oradan vıt kayıyor abi aşağı.
Nasıl kayıyor abi?
Abi bak böyle. <laughs> Böyle kayıyor. Ulan ya. Tamam beyler, hadi bakalım. Şimdi bu bölümde arkadaşlar yine bir olaya gireceğiz. Ancak bu sefer farklı bir yer keşfedeceğiz abi.
Nereyi keşfedeceğiz acaba?
Abi bak mesela şu büyük olan var ya.
Abi büyük olana gelme bak. Sen gelsene bizim ineklerin oraya.
Tamam. Ne var abi orada?
Gel gel, ben buldum.
Tamam. <laughs> Kartopu topluyor ya. Onlar bize etki etmiyor. <laughs> Onlar bize etki etmiyor Tunç. Evet abi geldim.
Gel gel. Abi buraya gireceğiz seninle.
Tamam.
Açayım mı?
Aç abi. Oğlum burada ne var?
İçeriden değişik değişik sesler geliyor.
Aynen abi. Bayağı gizemli değil mi?
Oo kaç.
Hop dur.
Kaç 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 kaç.
Taklaya gireceksin. Ta.
<laughs> Buraya şöyle yol yapayım ya.
Lan oğlum öldüm ya. Yalnız Fethi dedeler yok mu abi orada?
Abi dur, burada bir şeyler var. Oy gel gel gel, acil gel.
Dur dur geliyorum abi, geliyorum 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 geliyorum. Bir dakika dur.
Tunç gel, sana şunu atacağım.
Hop. Tunç. Tunç sen de bize yardım et kardeşim hadi. Oğlum hadi yapıştır.
Abi Fethi Dede'nin askerleri.
Yapıştır. Oha ne patladı orada? Ya oğlum buraya bu kadar adam koyulur mu ya? Vur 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 vur. Yapıştır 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 yapıştır. Abi içeri girdim. İçeri girdim. İçeri girdim. İçeri girdim oğlum. Öküz gibi vuruyorlar. Öküz gibi vuruyorlar. Dur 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 dur. Oğlum bu ne lan böyle? Bu ne oğlum?
Bana vurma.
Abi spawner'ı kırıyorum ben.
Kır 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 kır.
Al kırdın kırdın. Oğlum şunları bir alın lan başımdan.
Abi alıyorum ben.
Evet son anda be.
Kırdın mı?
Fethi Dede'nin askerlerini indirdik. Aynen kırdım abi.
Abi şunlar çok zor ölüyor ya.
Aynen. Abi burada ne var? Oo.
Dur dur dur. Abi dur, bana bırak.
Lan niye sana bırakayım ya?
Abi oku ver, oku ver. Bana da lazım. Ha varmış, tamam.
Oğlum var ya sende ya.
Tamam ya.
<laughs> Adam nasıl şekil yaptı? <laughs> Tunç. <laughs> Hop elmayı alırım. Hemen şöyle yapalım. Evet buradan güzel bir loot çıktı arkadaşlar. Şimdi bu mantarlardan şey yapabiliyoruz Tunç. Cem.
Ne?
Yemek yapabiliyoruz abi. Normal mantarla birleştirip falan filan. Yani onunla bir şekil yapabiliyoruz. Bu arada üzerimdeki gereksizleri atacağım ya.
Gel.
Şimdi bizim challenge'larda ne vardı Cem?
Yatak yapmamız lazım ya.
Yün lazım onun için değil mi?
Şişeni büyüt var. Karpuz. Tarlaları yaptık. Ekmeği yaptık. Yatak lazım abi, yatak.
Tamam abi. Bir şekil yapalım.
Bize yatak lazım.
Hop bir dakika.
Ya Tunç Allah aşkına ne yapıyorsun ya?
Bir de Nether'a gitmemiz lazım.
Oğlum ne yapıyorsun? Lan bir dakika aşağı düşeceğim. Tunç! <laughs> Oğlum troll adam ya. Dur bir dakika dur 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 dur. Abi çıkacağım tamam. Şimdi ne yapalım abi? O zaman yatak yapmak için şey lazım. Sen onları çiftleştirdin mi?
Onlar çiftleşiyor abi şu an.
Nasıl yapacağız abi?
Ya bakayım kaç tane var? Ya 4.
Selim abi şunları sana vereyim ben de.
Yok yok şu an yapamayız.
Ver abi. Bu ne abi? <laughs> Bunu ne yapacağım ben?
Hop lan!
<laughs> Ulan ne adamsınız ya.
<laughs> Ya bilerek düşmedim.
<laughs> Adamın ayağı kaydı abi. Abi o zaman onlar çiftleşene kadar bir şey yapalım ya. <laughs> Bir dakika. Abi diğer biyoma gidelim. Gel gel. Şuradaki biyom var ya.
Abi ya tamam burada zaten kalmadı. Gel seninle onlara gidelim.
Aynen. Bir bakalım arkadaşlar. Bu bölümde en azından diğer biyomu da keşfetmeye çalışalım.
Seni boostlayayım mı abi?
Yalnız bu nedir? Yok abi buslama. Bu ne ya? Yeni şişe yapım aşamasında mı?
Aa.
Ya Allah aşkına manyak mısın nesin ya?
<laughs> Kırıyor bir de.
<laughs> Abi o zaman diğerine doğru gidelim. Hadi bakalım.
<laughs> Dur diğeri dediğin hangisi?
Şu var ya abi.
Abi onu... Hop lan aşağı düştüm. Bunu burada kim açık bıraktı ya?
<laughs> Abi ben ilerliyorum.
Bence ona gitmeden abi. Kapalı olana gitmeden şu kum olana gidelim.
Aynen zaten kum olana gideceğiz. Onun yanında bir tane büyük var ya, ona da gidelim.
Tamam ona da gidelim. Kapalı olan abi en sona kalsın şey.
Aynen. Kapalı olan en son arkadaşlar. <laughs> Tunç sakın vurma oğlum bize. Evet. Bu arada sen nereden gidiyorsun ya? Tamam.
<laughs> Bir ses geldi ama.
<laughs>
Yine mi?
Adam bindiği dalı kesiyor yalnız ya. <laughs>
Geldim abi geldim.
Abi tamam. Devam. Tunç! Tunç abi.
Kürek var mı? Tunç abi.
Hoş bulduk Selim abi. <laughs> Şimdi öyle diyecek.
<laughs> Hoş bulduk abi.
<laughs> Şimdi öyle diyecek abi.
Dedim abi.
Tamam abi.
Tamam be.
Ok abi.
Boy.
Lan abi kim kırdı onu?
<laughs> Boy. Boy. Ben kırmadım abi, sen kırdın onu.
Nasıl ben kırdım ya?
Alttakini sen kırdın abi.
Abi hayır sen kırdın değil mi?
Yo vallahi ben kırmadım.
<laughs> Ya bırak.
Vallahi kırmadım. Aa sünger çıktı.
Abi ciddi misin kırmadığın konusunda?
Yok vallahi kırmadım ya.
İyi tamam.
Oğlum senin altındaki şeyi ben niye kırayım ya?
<laughs> Ne bileyim abi.
Kendin kırmışsın, ondan sonra bize burada şekil yapıyorsun ya.
Ya düşe düşe.
Düşe düşe düşmüşler abi, bir dakika. Buradan çıkacağım. Ben şeye gidiyorum abi.
Burada bir nane yok ya.
Tunç ne yapıyor ya? <laughs>
Bu arada biz kaktüs falan yetiştirecek miydik?
Aa aynen kaktüsleri al.
Aynen, oradan alır mısın abi kaktüsleri? Biz şimdi bunların hepsini bir anda yapamayacağımıza göre bölüm bölüm yapacağız arkadaşlar. Öncelikle şu şişeleri bir keşfedelim. En sonda şeye gideceğiz. Kapalı şişeye. Bakalım.
Ya şimdi bunun altında bir şey yok mu acaba ya?
Nerede abi?
Sen kaktüste misin?
Kaktüsten ilerliyorum ben ya şu an.
Bunun altında hiçbir şey yok galiba. Ben baktım da.
Pek bir şey görünmüyor aynen ya.
Yok yok burası boş ya.
<laughs> Rodinya dünyadan aşağı düştü. <laughs>
Sen oraya mı?
Abi ben şöyle ilerleyeceğim ya.
Burası böyle ne güzel canlı canlı görünüyor.
Değil mi ya? Hoppa hoppa. Yalnız var mı sende abi bir şeyler?
Var var gel.
Geliyorum abi. Hadi bakalım taklitçiler. Burası ne oğlum böyle lan? Orman biyomu mu?
Vallahi orman biyomuna benziyor da umarım altında dungeon mancın vardır. Ama şu kapalı şeyi merak ediyorum ben.
Aynen. En çok merak ettiğimiz... Oo!
Ne oldu?
Arkasındaki yapıyı görüyor musun?
Dur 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 dur.
Bu ne abi?
Arkasını. Hani ya?
Çankların mı düşük?
<laughs> Dur açıyorum.
Aa!
Hop 32 çark.
Abi yeni yeni geliyor.
Oo şimdi gördüm işte aynen.
Abi gizemli yapı. Bunu hiç görmedik arkadaşlar.
Bunu harbiden görmedim.
Hiç görmedik arkadaşlar. <laughs> Oo abi. Ona gideceğiz oğlum. Şişelerde bir numara yok ama orada kesinlikle bir numara var Cem.
Onlar da şişe abi.
Yani o farklı bir şişe abi. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun ya? Ben de zombim var diyorum ha. Kazdın mı abi?
Kazma.
Teşekkür ederim.
Lan! Abi sen mi yaptın?
<laughs> Aynısını sen bana yaptın.
Bunun intikamını alacağım.
Vay kardeşim benim.
Bunun intikamı.
Ya bir önceki bölümde gördük.
Ben bir şey yapmadım sana.
Tabii canım tabii, hiç yapar mısın?
Ha yaptım, doğru doğru yaptım.
Aynen.
Ya abi o zaman yapmayacağım şimdi.
Evet abi ben çıkacağım. İlk olarak ben keşfedeceğim burayı. Dur bakayım.
Umarım orada ölürsün.
<laughs> Teşekkür ederim güzel dileklerin için ama ölmeyeceğim. Ah! Bu ne lan?
Ya ben yanlış yere
Oğlum. Oha! Oğlum bir sürü Sinan var lan burada. Aa! Lan yakıyor bunlar beni. Abi.
Dur dur geliyorum.
Oo, oğlum Sinan kaynıyor burası.
Sinan mı kaynıyor?
Ha lan öküz gibi vuruyorlar. Öleceğim. Öleceğim oğlum. Öleceğim. Öleceğim.
Slime anladım ha.
Ya <laughs> slime. <laughs> Lan şşt, oğlum bir dakika. Şu elmayı ye.
Abi yanıyorsun.
Elmayı ye. Abi aynen yanıyorum ya.
Abi yakıyorsun.
Ya oğlum. <laughs> Ya yapma böyle bir espri yapma bana.
<laughs>
Öleceğim. Öleceğim çabuk çabuk çabuk. Evet fullledik abi.
Yardıma geleyim mi gelmeyeyim mi?
Gel abi gel gel gel. Cem ne olursun gel kardeşim. <laughs> Tunç'a bak. Tunç'a bak. Tunç'a bak. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksiniz oğlum. Abi yardıma gel. Yardıma gel abi.
Sen çek onları.
Abi öküz gibi vuruyor bunlar ya. Ulan Sinan alacağın olsun Sinan.
Bunlar ölmüyor ya.
Alacağın olsun. Bir de ateşli kılıç vermiş eline utanmadan ya bunların.
Abi bunlar ölmüyor.
<laughs> Bir de Tunç'un arkasından geliyorlardı var ya, görüntüyü görmen lazım.
Bunlar ölmüyor.
Kopuktu. Of. Dur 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 dur. Öküz gibi vurmayın. Öküz gibi vurmayın. Öküz gibi vurmayın. Aa bunları biz dışarı çekelim mi bunları?
Abi taktik geliştirdim. Ben geliştirdim vallahi, tamam.
Dışarı mı çektin?
Aynen ölüyorlar abi patır patır.
Tamam, çok güzel abi. Yalnız şu kılıçları alalım ya. Abi kılıçları alalım.
Bunlar yakan kılıçlardan mı acaba?
Hop taklaya geleceksin. Aynen. Hop taklaya geleceksin. Aa bir tanesi daha öldü. Tamam güzel. Headshot. Sinan'a headshot. Of çok fena çakıyorlar ya. Lan.
Şu kılıçları al. Oo gel gel şimdi gel. Şimdi gel.
Abi GG olsun hepsi hadi.
Neredeler? Abi ben yakıyorum şimdi de.
Abi. Şunu bir alalım. Aynen harikasın. Çok güzel. Oğlum şimdi gelin lan.
Oo.
Sizin ağ babanız kim lan? Ağ babanız gelsin buraya.
Alayını öldürdük. Abi kılıçları topla yalnız ha.
Abi alayını kes. Kafaya bak.
Bunları satarız.
At kafası. Şöyle yapalım bakalım.
Gel aşağı inelim.
<laughs> Abi benim kafa nasıl oldu? Bak Sinan kafası abi.
Hani.
Sinan'ın kafasını yaşıyorum şu an. <laughs>
Ay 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 espriler.
Yalnız oğlum bunun damage'i kaç lan? 13.25 çok güzel. Aa!
Ne oldu?
Lan oğlum ödüm koptu dedim var ya, kesin Tunç burayı şey yaptı ya.
Yalnız bir şey diyeceğim, bunun altında da bir şey yok. Burayı temizledik.
Ağaçları alalım abi o zaman.
Altta demir memir var yani lazım olursa alırsın.
Abi demir ya diamond var gerçi ama demir makas falan yapalım. Cem demirleri alsana. Demirden makas yaparız ya. Şu koyun yünü için. Yatak yapacağız ya.
Aa doğru mu? Çok mantıklı konuştun.
Ya biz mantıklıyız zaten kardeşim. Ya Sinan çek şu kafayı be oğlum.
Makas kaç tane şeyle yapılıyor?
İki demir galiba ya.
İki demir değildir o ya.
Yani iki demir lan. Çapraz koyuyorsun.
Nasıl yapılıyor? İki demiri nasıl çapraz koyuyor?
Demir külçe ama.
Demir.
Erittikten sonra. Ha. <laughs> Ya çapraz koyuyorsun.
İki demiri nasıl çapraz koyabilirsin?
Abicim üste ve sola ve sol üste sağ altı işte.
İki demir mi?
Evet.
Dur bir dakika.
Lan öyle bir şeydi galiba, bilmiyorum, tam hatırlamıyorum.
Abi buraya bir tane crafting table koydum.
Evet, crafting table'a gerek yoktu ya. Şey ocak yapsana, onları erit.
Var var crafting table. Ocağı da yaptım.
Tamam. Abi şu tahtaları bir alalım ya.
Demirleri
Şöyle bir alalım. Oh. <laughs>
pişiriyorum şu an.
Ulan bak adam tepkisiz kalıyordu. Onu duyunca tepki verdi.
Ben bundan sonra tepki vermiyorum o espriye, haberiniz olsun.
<laughs> Oğlum Seliş Seliş dedin, ondan sonra herkes Seliş yazmaya başladı ya.
Yazın arkadaşlar.
Selis diye birini tanıyorum.
Yazmayın arkadaşlar, yazmayın.
Seliş, Seliş devam.
Beni seviyorsanız yazmayın.
Yorumlara yardırın. Bir sürü 1 milyon yorum istiyorum. Seliş.
Abi siz de inadına şöyle bir atlayalım oh yazın işte.
Onun modası geçti ama artık.
Geçmedi abi. Biz modayı geçirmeyiz oğlum. Biz taklacıyız.
Yazın arkadaşlar. Tunca da bir şey bulalım.
<laughs> Tunç troll zaten ya. Troll Tunç. Hoppa. Nasıl yapabildin mi?
Abi çapraz koyuyormuşsun. Ben sana başından beri diyorum çapraz koyacaksın diye.
Çapraz diyorum dedim işte.
Yo demedin öyle bir şey.
Nasıl demedim oğlum? Sabahtan bir çapraz diyorum.
Ben dedim çapraz diye. Sen de iki tane demir bilmem ne diye.
Çapraz koyuyorsun işte. Sol üst, sağ alt.
Koydum oldu. Oldu işte abi.
Tamam abi. <laughs> Ah!
Ölmeden seni de götüreceğim ya.
Lan lan lan! Yanıyorum abi. Tamam tamam vurma. Şimdi şu demirleri bir alalım abi. Oğlum bir ton demir kılıç var lan burada.
Tamam.
Aa, Fethi Dede kafası var lan bende.
Şimdi o zaman gel koyunları şey yapalım.
Abi arkadaşlar nasıl? Fethi Dede kafası yapacağım biraz. Hadi bakalım. Hop. <laughs> Tunç'um hoş geldin. <laughs> Güzel denemeydi Tunç. Güzel denemeydi ama taklaya geldin. <laughs>
<laughs> Adam ıkındı ya.
Ulan aynen ya. Abi şimdi koyunlardan yünü yapalım. En azından bu bölüm yatağı yapalım artık ya. Hop. Ne oluyor? Lan oğlum. Tunç'um hoş geldin.
Lan burada ne oluyor?
<laughs> Adama bak ya. Oğlum neler yapıyor?
Lan Tunç beni öldürdün.
Tunç ayrı bir dünya ya.
Özür dilerim ya. Ben yaratıkları temizliyordum siz geçin diye.
Neyse olsun.
Vay kardeşim benim. Teşekkür ederim Tunç. Tunç <laughs> aşağı. Tamamıyla ayrı bir dünya arkadaşlar. Şu an seriden bağımsız bir adam. Bağımsız bir eleman. Şu altın elmayı yiyelim abi. Tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Abi sen şey yap.
Lan!
Ne oldu? Ne oldu lan?
Abi var ya, biraz önce çok kötü bir şey olacaktı.
Ne oldu oğlum? Ne oldu ki? Of, Creeper mı geldi?
Koyunların arasındaydı ve hepsini öldürecekti.
Oğlum nasıl bir olaya girdik ya? Oha.
Lan oğlum çık be.
Dur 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 dur. Gel buraya taklacı seni.
Sen yünleri alsana abi.
Abi alıyorum bir saniye. Oğlum şu kar topunu at. Aynen. Cemcim, 7 tane yünümüz var.
Dur bende de 3 tane var. Yatakları yapalım o zaman.
Aynen abi. Göm gelsin.
Tamam, yatak yapma achievement'ını da açtık.
Aynen bu bölümde onu da açtık arkadaşlar ve çok tatlı olaya gireceğiz.
Bu köy neredeydi ya?
Abi köy yukarıda işte oğlum.
Köye gideceğiz abi. Neredeydi?
Orada bir köy var uzakta. Dur şunu öldürelim abi, patlatmasın. Oğlum çekilsene oradan. Allah aşkına adam hemen öldürdü ya.
Şurada çok şekil öldürdük yalnız ha.
<laughs> Tunç.
Hadi gel köyümüze geri dönelim.
Tunç yalnız var ya, Sinan'ın kafayı almış öyle. <laughs> Top sakal. <laughs> Top sakal falan bırakmış. Hop lan lan bir dakika dur. Tunç top sakalın güzelmiş, güle güle kullan. <laughs> Troll Tunç. Abi şurada tamam yatağı yap abi.
Sen yap abi, bende yok ki yün.
Ha bir dakika.
Ben bir tane yapabildim yani.
Ya bu ne oğlum ya? Üf, ne kadar dolu burası. Şu elma zırhları atalım. Bir dakika ya. Nerede abi şu? Okey. Hepsini bırak abi buraya. Şöyle yapalım. Aynen aynen. Evet. Şunları bırakmasak da dur. Şu kılıçları salla gitsin abi. Görev kitabımız kalabilir. Bu da kalabilir bizde. Barutu da gönder. Tamam. Şimdi. Ne oluyor ya? Oğlum kim sıkıyor bana? Dur lan. Taklaya geleceksin.
Sen yatağı yaptın mı?
Yapacağım abi bir saniye. Şimdi. Hoppa. Tunca yok.
Tuncay.
<laughs> Tuncay diye bir arkadaşım vardı ya. Şu an benim videomu izliyor mu acaba? İzlemiyordur lan. Oyunlarla alakası yok.
İzliyor. Bence izliyordur abi.
İzliyor mudur?
Bence izliyordur.
Şöyle şöyle bir izleyelim. Oh, tamam abi. Şimdi.
Za.
<laughs> Nereye yapayım abi yatakları, buraya mı? Al şunu.
Ya fark etmez, koy buraya koy, yanıma koy.
Al şunu oğlum, sen koy bari. Bu ne?
Gel gel yanıma koy.
Aa. Oğlum aa evet, böyle bak gece yıldızları izleriz.
Hayır tam yanıma koy abi, tam yanıma koy. Ayrı düşmeyelim.
Vay oğlum.
<laughs> Ya ya.
<laughs> Sakat olmasın o.
Dur dur aynen böyle abi ne sakatlık böyle şey.
Vay be, hadi uyuyalım. Aa, sadece geceleri uyuyabilirsin.
Ah be.
Zaten hava karanlık gibi değil mi ya? Bu arada şurayı kapatacağız Tunç. Arkadaşlar demişler ki abi o köylü buraya düşebilir.
Doğru ama böyle yaparsak da düşebilir. Buradan çıkabiliyorlar.
Tunç değil Cem diyecektin abi az önce.
Tamam ben... Ha pardon.
Terbiyesizlik işte ya.
Niye bağırıyorsun? Hadi niye bağırıyorsun yani?
Beyler sakin olun.
Niye bağırıyorsun Tunç?
İyi de böyle biz de giremeyiz.
Sen kime bağırıyorsun lan? Abi şöyle şurayı kas.
Ha bak Kamil'e bak, Kamil'e bak girmeye çalışıyor.
Bak hemen direkt <laughs> girmeye çalışıyor değil mi? Ha, illa bir blok koyduk buraya. Bir blok koyduk buraya. Adamı hasta etmeyin. <laughs> Ya Allah.
Abi dur dur niye öldürüyoruz ben de şimdi.
<laughs> Öldü.
Adam
Neyse oğlum bir sürü var zaten ya. Bir sürü.
<laughs> bir sürü.
Hop sadece geceleri uyuyabilirsin. Neyse buraya güzel bir kapı yaparız Cam.
Olur.
Burası taş ocağımız olur abi. Bu arada sen şuraya yatakları da ekler misin kardeşim?
Buraya mı?
Hı hı. Yatak challenge'ı da böylelikle bitmiş oldu. Evet arkadaşlar ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Serimiz bölüm bölüm devam edecek. Bu arada sağ üstte kart... <laughs> Ya bu çocuk böyle konuştuğu zaman bitiremiyorum ha. <laughs> Evet arkadaşlar sağ üstteki kartı tıklayarak hem Rodinya'ya hem de Garbarius'a abone olabilirsiniz. İkisinde çok güzel bir... Evet Atari kapı da var değil mi? <laughs> Aynen.
Evet abi.
Lan oğlum bana vurma. Niye vuruyorsun bana? Ya oğlum bir bırakın da. Lan adamı hasta etmeyin. Bırakın oğlum.
<laughs> Abi.
Videoyu noktalayacağım. Lan Creeper var. Creeper'ı öldürdüm. Seni de öldüreceğim Tunç. Seni de öldüreceğim. Seni de... Aa dur oğlum köylüleri öldürüyoruz lan oğlum. Ya Allah aşkına bak bana ne yaptırdınız burada ya. Evet arkadaşlar herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın. Taklaya gelmeyin.